Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Dungeons neydi lan? Hatırlayan var mı? Dungeons Battle mıydı ne?
Hero.
İşte öyle bir oyun oynuyoruz. Ben şu an aklıma video çekmek geldi. 42 seviyeyim. Kuzenlerimin birisi kuzen bir işte Atesbere 34. <laughs> Aleykümselam.
Yeşil.
İşte o şey 24 seviye konuşuyor ama. İşte Rafa Rejma'da benim ikinci kuzen. O da 18 seviye. Evet. Beyler şimdi hangisine gidiyoruz?
15 seviyeye gidelim.
Birinci kuzen söyle.
Hangi?
15 15. Söylesene.
15.
15'e mi? Bu Birinci kuzen konuşamıyor ama ikinci kuzen konuşuyor şu an.
Evet.
Hangisine girek? Bence ortaya girek çünkü sertte biz videodan önce sert oynuyorduk. Sertte elendik ya. Lan gelsene kuzen 2. Çık çık.
Hadi.
Kuzen 2 sen neredesin? Hadi başlattım. Orta seviye. Tık tık.
Ya kanka ben 10 15 seviyelik bir şey.
Evet beyler başlıyoruz. Evet yüklenmesini bekliyoruz. Ve he bak beyler Dungeon Heroes. Bak burada yazıyor işte oyunun ismi bu. Evet başlıyoruz. Bekle. Hazır mısınız siz?
Evet.
Evet.
Başlatayım mı? Tamam başlattım.
Evet.
5, 3, 2, 1 başla.
Hazırız kaptan.
Oyun niye kastı? Evet hepsi. Beyler bu benim R özelliğim bazı bir tane vuruşta tekliyor ama sertten niyeyse tekleyemedi onu bilmiyorum. Bir de 3 tane yumruk atıyor. Bir tane yumruk vuruşu 3000 vuruyor. X'i daha yeni aldım. Nasıl bir şey olduğunu bilmiyorum. E de böyle su gibi bir şey yapıyor işte. Neyse. Evet. Şimdi 4 düşman kaldı hemen tek. Oyun niye bu kadar kasıyor? Oyun niye kasıyor lan?
Evet. Çok güzel kesti.
Video çekince kasmaya başladı ama ben sizin için çekeceğim. Siz de bir like atarsanız çok sevinirim. Bu bölümün ikinci videosunu gelmesi için like atıp abone olursanız çok sevinirim. Bu oyun ben ilk önce oynadım. Bu oyun bayağı LoL'e benziyor. Benzeten de vardır. Bu oyunu oynayan da vardır belki aranızda. Bu oyun yani devamı gelmesi için 20 like atabilir misiniz? 20 like istiyorum sadece. 20 like yeter bana.
Sonra ne yapacağım? Benim de böyle bir kılıcım var işte.
Tamam. Benim de büyücü kılıcım var.
Gösteremiyorum. Ha, böyle bir kılıcım. Ve petim şu anki şey boss'um, bu harita boss'um.
Öldüm, öldüm ben.
Kuş var. Kuşu kesmeye gidelim. İncik ne? Gönül. Evet, gelsin hepsi. Hadi gelin lan, gelin. Siz hepiniz
Snapchat. <laughs>
eşraktayız. Hadi bakayım. <laughs> Oha, 5 kişi kaldı. 3 kişi kaldı. 1 kişi kaldı. Nerede o? Ha, burada. Tamam, öldü. Aha. Şimdi birinci o kuruyor ne oğlum?
Boş.
Bizim ikinci kuzenin direkt yarı canı gitti ya. Neyse. Abi hemen şey bas, tekleyen. Ama yani bu tekleyen nasıl yarısı? Yani bir kişiye bastığınız zaman direkt ölmüyor. Çoklu kişi varsa o çoklu kişiye vurduğunuz zaman o Brawl Stars oynayan, öldüm bu arada. Brawl Stars oynayan iyi bilir hani Belle'nin Belle var ya hani epik karakter. Onun vuruşunda hani elektrik vuruyor ya, sekiyor yani bir yakında olan kişi.
Oğlum öldüm ya.
Aynı onun gibi. Lan ben yine öleceğim. Öldüm. 2 kere öldüm.
Ya.
Sandığımız var, ben hemen... Aa, oyun çok fena kastı. Şimdi ben
Dur ben sandık açacağım.
sandıkta zaten bende en iyi karakter şu an bu. Başka daha güzeli yok zaten.
Oha.
<laughs> Sana full kuş. Evet beyler, ben gidiyorum gelen.
Kanka hepsi de evcil hayvanlarımla bir seviye.
Gel.
Ben aşağı düşürdüm.
Oğlum oyun niye kasıyor? Oyun çok fazla kasıyor. Neyse. Devam edelim biz. Nereye gitti lan? Serisinin gelmesi için 20 like atabilir misiniz? Beyler bir de abone olabilir misiniz ya? Hadi ya. Bir şey 10 saniyenize ayırın şey, abone olursanız, like atarsanız çok sevinirim. Bildirim açarsanız benim attığım videoları görürsünüz. Yani istiyorsanız bildirimi açın ya da açmayın yani. Bildirim benim için çok önemli değil ama şey yapın yani. Abone ile like benim için önemli yani.
Ulan üçüncü az canım kalmış. O hala bir kuş bana geliyor.
Hepsi şimdi öldü. 6 kişi kaldı. 3 kişi kaldı.
Bir kişi kaldı ve bir kişi kaldı. Ve buradayız. Burası. X'e bastım. Zıpladı. Hop. Vurdum abi. Hepsini kestim. Tamam. Şimdi bu iki tane kurt kaldı. Oğlum ben niye şu an bastım? Karşı tarafta boss vardı. İşte bunun bende peti var. Hatta arkada koşuyor geliyor. Ya sersemletme be. Kim öldü?
Bak öldüm ya. Ben.
İkinci kuzen sen mi öldün?
Benimki. Evet. Öleceğim yine ama.
Hadi birinci kuzen. Hadi birinci kuzen. Oğlum öleceksin öleceksin. Öldü ki.
Öldü.
Abi kes şöyle. Oh. Hop.
Ya.
Uçtu mu ya? Ben de böyle vurdum.
Evet.
<laughs> Tekrar mı oynayalım? Lobiye dönelim mi?
Lobiye dönelim önce.
Tamam. Aa, epic yazdı. Buz sihirbaz ceket.
Karlı asa çıktı.
Kötü ya, bende 3000'liği var. Soğuk katana. Soğuk katana da kötü. Bende var. Evet.
Arkadaşlar siz kaç seviyesiniz?
44 seviye Malatyalılar. Beyler, Malatyalıların sayısını gördük. Ben Malatyalıyım bu arada. O yüzden bir tek Malatya'nın plakasını biliyorum. Başka bildiğim yok. Bir de İstanbul, başka bildiğim yok. Malatya. Şimdi benim bir tane bir sürü özelliklerim vardı. Şimdi onların hepsi şey oldu.
Arka videoyu çekmeye hala başladım.
Alex Power. Adamın ismi güzelmiş lan, Alex Power. Ne anlamına geldiğini bilmiyorum ama neyse. Seviye dediğimde en yüksekte.
Yes.
Evet. 43 seviye. Tak abi. Şunu şöyle değiştir. <laughs> Zaten aynıları ama seviyesi yüksek. 44 seviyelik geldi. Bu çok iyi bu arada bu.
21 seviyeli ya.
Şimdi ben... Oyun niye bu kadar kasıyor? Çok kişi var.
Kanka bende bundan var.
Bu ne lan? Aa, bu şey 30 seviyelik adadaki canavar değil mi?
Kanka sen neredesin?
5 tane kanka, ben şu an 30 seviyelik 5 tane açıyorum. Güzel bir şey.
Arkadaşlar kuzen bir bu arada.
Hepsinde kötü yazdı ya.
Kanka kapattın mı videoyu?
Yok. Devam ediyor. Kutsal ışık diye bir şey var. Allah Allah. Yana gelmiş. Bilmiyorum zaten ben yeniyim. O yeni değil. Yeni o değil. Yeni benim. Yani özellikle
Kanka sen neredesin?
ben sandık açıyorum. Nadir yazdı kutsal ışık. 34 sayı. 23 tane şey. Oyun niye bu kadar kasıyor abi? Özelliği deneyeceğim bu arada. En yüksekte abi. Nerede? Tam burada. 34 diyor.
27. Oha!
Şunu çıkar be. Aa, oyun çok... Aa, ne oldu?
Bu şey
Aa! Herkese kutsal ışık veriyor. Ama çok uzun sürüyor. 20 saniye ne? Neyse bunu takarım. Şimdi nerede? Bu ne mi?
29.
Neredesiniz?
Dur kanka bir dakika.
Oo, birinci kuzen 26 almış. Sonra ben aynısında olacak. Ben aynısında da. Yani şunda olacak da. Ben bunu yenemiyorum ya. O çok güçlü. Çok güzel olmuş.
Allah çok çok iğrenç bu arada.
Ne diyor? 5 madalya. Ne diyorsun dayı? Roblox hesabınızı bağlayın, 25 madalya kulüp zindandan bir boss yani. Roblox hesabınızı bağlayın ne oğlum? Ne alaka bu? Bana ne? Neredesiniz? Gelecek misiniz?
Dur. Kanka abi. Kanka abi oynamıyor.
Evet, bekliyoruz. Lan oğlum beklemekten sıkıldım. Hadi gelin.
Dur kanka.
Siz buraya atlayın bu arada. Çünkü hiçbir şey yapmıyoruz. Oğlum gelseniz artık.
Dur kanka.
Aa, birinci kuzen oyundan çıktı. Lan oğlum beklemekten sıkıldım. Neyse beyler, bu video bu kadar olsun. Çok kısa. Ben niye X'im? Çok kısa oldu biliyorum ama bir dahakine çok fazla, çok uzun bir tane video atacağım. Allah'a emanet olun, görüşürüz. Like at. Seni görüyorum. Like at. Erkek misin kız mısın bilmiyorum ama like at.